Evet, herkese günaydın. Sabah kahvaltısında yine İsmail abim döktürmüş. Ne yaptın ya abi?
Kıyma kavurma.
Kıyma kavurma.
Kıymayı kavurduk.
Çay. Vallahi enfes gözüküyor.
Domatlı biberli. Öyle.
Aynen. Neyse biz kahvaltımızı yapıp ondan sonra yola devam edeceğiz tekrar. Çok kısa bir mesafemiz kaldı. Yaklaşık kırk sekiz kilometre falan. Ondan sonra hedefimize ulaşmış olacağız. Kadıköy'de konakladığımız yerden artık ayrılıyoruz. Buradan elli bir kilometre kadar bir mesafemiz var. Kısacası az bir yerimiz kaldı. Son defa bu güzel Şirinköy'ün meydanını da bir göstereyim. Daha sonra yola devam edeceğiz. Aldığımız nokta. Evet, kalabalık vaziyette. Şu anda görüşmek üzere. Evet. Yine yola aksilikle başladık. Önce lastik patladı. Sonra zincir attı. Neyse toparladık kısa sürede de. Devam ediyoruz şimdi. Gönen'e kırk yedi kilometremiz kaldı.
And pour me a glass.
Evet. Bol rampalı yollara devam. Yine önümüzde sert bir rampa. Hadi bakalım. Ne kadar kaldı?
Ne kadar? beş altmış kilometre.
Evet, çoğu bitmiş. Rampa da bitmek üzere gibi gözüküyor. Şu virajdan sonra ne bekliyor bizi bilmiyorum da.
Bence daha tırmanacağız. Karşıdaki tepe yüksek.
O tepenin üstünden geçmiyordur herhalde. <laughs> Belki yetenden geçiyordur.
Gayet iyi oldu. Yani bir yükselti var zaten.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş devam edelim.
Haydi. Erken varalım ki şöyle biraz yarın sabah da şey var. Normal tur.
Evet.
Onun için erken varalım.
Dinlenmemiz lazım. Daha lastik değiştireceğiz. Oh, hadi devam ediyoruz. Güzel bir rampaya çıktık. Burada bir soluklanacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Güzel indik ama ucu çok sert çıktı. Evet. Harika bir şey ya. Evet, Allah razı olsun. Yunanistan'da buraya Yunanistan yol kenarında güzel bir hayrat yapmışlar. Oy. Nasıldı?
Bu iş yürüyor.
Evet, son rampa nasıldı? <laughs> Birdenbire sertleşiyor böyle.
Oo, hepsi birbirinden berbat. Ama su harika.
<laughs> Su harika ya. Vallahi. Allah razı olsun yaptıranlar.
Şuraya bak, hani içine gir.
Kesinlikle.
Ya.
Evet. İsmail abi yolun ortasında kaplumbağa buldu. Onu kenara koydu. Tabii biz onu görüntüleyemedik ama kaplumbağa burada. Evet. İsmail abi kaplumbağayı kurtardın. Neler hissediyorsun?
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler neler.
Mutlu musun? <laughs>
<laughs>
Eline sağlık abi. Evet, devam ediyoruz biz yolumuza.
Kurtardık. Hani meyve böyle.
Gönen'e ne kadar kaldı?
Tamam mıyız?
Tamam sayılır. Evet. Güzel bir köyün girişinde yol kenarında sarı erik gördük. Birkaç tane aldık.
Ee,
Sahibi helal etsin inşallah. Neresi burası? Danışman.
danışman.
Danışman köyü.
Danışman.
Evet. Gönen'e yolumuza devam ediyoruz.
Nerede kalmıştık?
Evet, az kaldı.
Yola revane olalım.
Buyurun gidiyoruz. Özellikle traktör.
Zirveye geldik sanırım. Öyle tahmin ediyorum daha doğrusu. Küçük bir rampa daha var ama rampanın kenarında, yol kenarında erik ağaçları bulduk. Küçük küçük topluyoruz İsmail abi. Ne var toplamaya başlamış. Tatlı mı abi erikler? Hay vay helal. <laughs> Cevapsız.
Cevapsız.
Neyse kimsenin ağzını sulandırmayalım.
Gelin bu yolları debelenin siz de yiyin.
Evet. Rampalara tırmanmanın mükafatını bunlar oldu. Tekrar yola devam edeceğiz. Zirvede görüşürüz. Evet, zirveye ulaştık nihayet. İnişe geçtik. Muhtemelen bu buradan Gönen'e kadar iniş olduğunu tahmin ediyoruz. Fazla bir yolumuz kalmadı. Yaklaşık on on iki kilometre bir yolumuz kaldı. Devam ediyoruz. Geldiğimiz anda küçük küçük rampalar önümüze çıkıyor ama bundan sonrası iniş olacak. İnişe geldik herhalde İsmail abi.
Anasını da mı çekti?
Ya.
Ya.
Ya. Evet, bundan sonra ineceğiz gibi geliyor.
Hadi abi.
Kaderin oyununa yenik düştük. Sert bir rampa daha bizi bekliyor. Mecbur çıkacağız.
Evet. Nihayet inişi gördük. Gönen'de nereden gözüküyor? Şu aradan görünen yer Gönen. Oraya ineceğiz. İniş aşağı inerken. Dökmüyorum. Kötü mü? Hadi ya. O zaman kaynak değil o. Evet. O zaman sadece yüzümüzü yıkayacağız.
Yüz bile yıkanmaz.
Hadi ya. O zaman.
Bir bak sen yine yani inan.
Yok abi, böyle diyorsan öyledir. İnmeye devam edeceğiz o zaman.
Kesin elli altmış derece var.
O zaman bu bir kaynaktan gelmiyor abi.
El yüz bile yıkanmaz. O kadar sıcak.
Plastik bir boru var arkadaşlar.
Ya iyi ki dökmedim suyu ya.
Ha.
Su buldum diye dökseydik.
Vallahi.
Gerçi düşünmedim sıcak olabileceğini de.
Neyse. Evet.
Şansına.
Böyle ormanlık bir alanda suyun sıcak olması çok komik.
Abi yıkanayım desen yıkanamazsın abi.
Aynen. Ay. Ay. Araç geliyor. Neyse. Şimdi devam ediyoruz. Nihayet Gönen'e girmek üzereyiz. İnişin sonundayız şu anda. Evet.
Şeyde yazıyor mu?
Görünür.
Çiftleri gör.
Herhalde. Evet. Bir at çiftinin yanından geçiyoruz. Gönen'in girişindeyiz.
Gönen'e girdik. Al sana Gönen.
Evet. Ama Gönen tabelasını hala göremedik.
Çocukluğumun doğduğum yer ve çocukluğumun geçtiği mahalleden giriş yapacağız Gönen'e.
Hadi ya.
Or oradan girdik.
Süper. Anılar, anılar tazelenecek desen.
Ya
Evet.
You only live once, that's all I need.
Ah.
Blowing on glass just like throwing out the labels. Life is a ball and I'm living it large. I'm the entertainment and I came to play. You gonna know my name. We're gonna misbehave. Oh, bring the champagne. Oh, this how we celebrate.
Şimdi geldik.
Rüzgar karşıdan esiyor. Çok kötü zorluyor bizi. Gönen'in girişinde yine lastiğimiz patladı. Şimdi tamir ettirdik. Gönen'de bir lastikçiye gideceğiz. Bisikletçiye gideceğiz. Nihayet Gönen tabelasını gördük.
Boy, you turn to dust. I'm feeling fabulous. We're gonna
Nihayet Gönen'e giriş yaptık. Dört günlük macera dolu yolculuğumuz burada sonlanıyor. Yarından itibaren de festival kapsamında bir üç günlük belirlenen parkurlarda tur düzenleyip pazar akşamı sonlandıracağız. Şimdilik bu kadar. Aman aman. Aman çocuklar. Evet. Bugünlük bu kadar.
pour me some, yeah, pour me some. And do it on the double, baby. Give me them bubbles, yeah. Sipping on them bubbles, sipping on them bubbles, sipping on them bubbles, yeah. Sipping on them bubbles, sipping on them bubbles, sipping on them bubbles, yeah. Forget all your troubles, forget all your troubles, forget all your troubles.
Abi iç lastiği yani bu daha geniş sanki ya. Aynısı mı?
Hmm.
Daha böyle geniş olsa
Evet.
yani şu mesela
Bakarız ya. Girince onu da şey yaparız.
hani şiştikçe şiştikçe inceliyor ya iç lastik.
Burada imkanlar biraz kısıtlı herhalde anladığım kadarıyla. Evet.
O incelme olmayacak yani. Daha geniş olursa daha az incelecek.
Ee, anladım. Anladım.
Onun daha kalınlığı var. Daha etleri var. Perde var.
Evet.
Onlarda da esneme yok. Bu esner ama birçok lastiğe göre kalitelidir.
Ben ondan kullanıyorum da bu yirmi altıda ondan kullanıyorum.
Sert olması
Rahatım.
Evet.
Yani pek
kalite önemli bak.
böyle metal
Bazı lastikte, motor lastiklerinde var mesela daha genişi ama
Hayırlı işler, kolay gelsin.
sağ ol Yunus. Dersin ki hayatta patlamaz, daha şişerken yarılıyor. Esnemiyor çünkü.
Patlar ya. Patlamaz diye bir şey yok. Mutlaka patlar da.
Yunus ne haber?
Yani e, anca metal bir şey gir- giriyor. Hani o Otlar falan pek giremiyor, daha iyi oluyor yani.
Evet. Anladım.
Ya da girse bile sönmüyor hemen, öyle duruyor.
Vallahi imkan bulabildiğimiz buradaki imkan bu sadece. Şu anda mecburen buna, buna şey yapacağız.
Burada böyle canım, yapacak bir şey yok şimdi. Ben hani e, şeyi bu lastiği eleştirmiyorum.
Katlanacağız. Yapacak bir şeyimiz yok.
Bu da güzel.
Aynen.
Hani bulursan öylesini bul al. Hani yedek alacaksın ya.
Anladım onu.
Daha böyle genişini satın al.
Anladım. Evet.
Yedeksiz olmaz iç lastik.
Aynen.
Mutlaka bir tane iki tane taşıyacaksın.
Evet arkadaşlar. Ee, neredeyiz? Gönen'de Huzur Bisiklet'teyiz şu anda. Yolda başıma bela olan iki tane ön arka lastik. Hem iç hem dış. İkisini de değiştiriyorum.
Çaydan iki tane atabilirim. İşten
Olur iç.
Abi teşekkürler, ben içmeyeyim, sağ olun.
Ben içeyim ya. Ben alayım bir tane daha. Sağ olsun bisikletçi arkadaş ilgileniyor bize. Şu anda çay da ikram ediyor. Şu anda lastiğimiz değişiyor.
normal.
Arka lastik değişti. Ön lastik de aynı şekilde değişiyor. İnşallah festival sonuna kadar bizi bu idare edecek. Benim abi.
yirmi altı bin ucuzundan satacağınız altmış lira.
Şekerleri alabilirsiniz.
Bir de arka frene bir iç tel deve boynu.
Teşekkürler.
Aman iki tane pabuç.
Akşam yemeğine geldik. Kelle paça. Evet, dört günde tamamladığımız Gönen yolculuğumuzda şimdi akşam gezintisindeyiz. Neredeyiz? Yıldız Park.
Dondurma keyfi.
Dondurma keyfi, evet. İsmail abimle beraber geziyoruz. İsmail abim Gönenli, bana Gönen'i gezdiriyor şu anda.
Ya.
<laughs> Evet. Böyle kendimiz de çekelim tabii. Burası Yıldız Parkı, Gönen'in en büyük parkı herhalde, değil mi abi?
Çok büyük.
Evet.
Hatta yani Türkiye ne o? Ee, Avrupa'nın bile en büyük. <laughs>
Vay, Avrupa'nın en büyük parkı. Evet.
Avrupa'nın bile en büyük parkı. Metrekaresi çok büyük gerçekten.
Hmm.
Ve bol ağaçlı, gölgeli.
Evet. Oldukça fazla ağaç var. İçeride çay bahçeleri, kafeteryalar falan var.
Evler bile var. Normal insanların oturduğu, konakladığı evler bile var.
Ha, evet. Aynen.
Ve çok büyük.
Böyle trafiğe kapalı ee, güzel bir park.
Düzenleme yapılırken Hepsi çıktığı yerde bırakılmış.
Tarihini biliyor musun?
Daha görünen sene kadar bilmiyorum. Ama bir yer var, böyle bir bina falan var yani.
Hı?
Evet. Biraz çukurda hani top, alüvyon dolmuş yıllarca.
Ha şey. Evet.
Ne tarafta o bilemiyorum.
Hı.
Biraz karanlıkta kalıyor.
Hmm. Bunlar Yıldız Parkı'nın içerisinde çıkan tarihi kalıntılar. Çıktığı noktada bırakıldığı söyleniyor. Burası da kayak pisti. Veya paten pisti gibi bir yer. Yıldız Parkı'nın içindeki durumlar bu. Evet. Gönen'den şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Dördüncü günü böyle noktalıyoruz.